Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda söz sanatları konulu soru çözümü yapacağım. Hepinize başarılar. Soru bir. Dörtlüğün ilk iki dizesinde yer alan söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde vardır? Arkadaşlar ilk iki dize deniyor. Soruyu yanlış okumayınız. Tükenir elbet gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Sevgili öğrenciler, özel isimlere gelen ler çokluk eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Ler çokluk eki Mustafa Kemal özel ismine gelmiş ve kesme işaretiyle ayrılmamış. İlk dizeyi tekrar okuyalım. Tükenir elbet gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu ilk dizede abartma söz sanatı yapılmıştır. Şimdi gökte yıldız bitmez, tükenmez. Yine denizde kum bitmez, tükenmez. İkinci dizeyi okuyalım. Bu vatan, bu topraklar cömert. İkinci dizede kişileştirme söz sanatı vardır. İnsanın cömert olma özelliği, insanın elinin açık olması özelliği vatana, toprağa verilmiş. Yani vatan ve toprak kişileştirilmiş. Bu durumda ben aşağıda abartma ve kişileştirme söz sanatı arayacağım. Şöyle bir doğruldu Mustafa Kemal kıratının üstünde göklere doğru, dağlar arasından yükselen tunçtan bir heykele benziyordu. A seçeneğindeki şiirde benzetme söz sanatı vardır. Mustafa Kemal dağlar arasından yükselen tunçtan bir heykele benzetilmiş. Hemen B'ye bakalım. Cevap A değil. O günlerde bir ünlü ayak bastı Samsun'a, yürüdü etrafına ümitler suna suna. Bu ateşler içinden geçip gelmiş bir erdi. Göğsünde toplanmıştı milyonla Türk'ün derdi. Arkadaşlar Mustafa Kemal ateşler içinden geçip gelen bir ere, askere, insana benzetilmiş. Son dizede abartma söz sanatı yapılmıştır. Göğsünde toplanmıştı milyonla Türk'ün derdi. Son dizede abartma söz sanatı vardır. Üçüncü dizede benzetme söz sanatı vardır. Cevap B'de değil, hemen C'ye bakalım. Her gittiği yerde o şan verirdi. Aslan bakışını görse erirdi. Arkadaşlar bir insanın bakmasıyla aslanın erimesi mümkün değil arkadaşlar. Mustafa Kemal sert bakıyormuş, güçlü bakıyormuş. Mustafa Kemal'in bakışı etkili olma yönünden abartılmış. İkinci dizede abartma söz sanatı var. Kaşları yeleden nişan verirdi. Bakın Mustafa Kemal'in kaşları aslanın yelesine nişan alıyormuş. İnsanın nişan alma özelliği kaşa verilmiş. Mustafa Kemal'in kaşına verilmiş. Yani kaşlar kişileştirilmiş arkadaşlar. Bu durumda cevap Ceyhan oluyor. Hemen D'ye bakalım. Samsun'a ayak basmış kahraman bugün, çayır çimen yeşermiş zafer yolunda. Davul zurna sesinde şahlanır düğün, gönlüm coşup öter bir bahar dalında. Son dörtlükte mecaz söz sanatı ağır olmakla beraber son dizede kişileştirme söz sanatı yapılmıştır. İnsanın coşma özelliği gönle verilmiş, yani gönül kişileştirilmiş arkadaşlar.
Cevabımız neydi? Cevabımız Ceyhan'dı arkadaşlar. Yukarıdaki şiirin ilk iki dizesinde abartma ve kişileştirme söz sanatı vardı. C seçeneğindeki dizelerde yine abartma ve kişileştirme söz sanatı vardır. Cevap Ceyhan. İkinci soru, dörtlüğün sonuna aşağıdaki dizelerden hangisi getirilirse diğerlerinden farklı bir söz sanatı kullanılmış olur. Arkadaşlar yukarıda bir dörtlük yok. Yukarıda üç tane dize var. Birinci dize, ikinci dize, üçüncü dize. Seçeneklerdeki bir dizeyi şu boşluğa getirdiğimizde dört dize o zaman oluşmuş oluyor. Şimdi bizler şiiri bir kenara bırakalım. Seçenekleri kendi arasında değerlendirelim. Adana, kalbim üzgün inan, alır başımı giderim. İnsanın üzgün olma özelliği kalbe verilmiş. Kalp kişileştirilmiş. A'da kişileştirme söz sanatı var. B, bir sokak kedisi gibi yitik bakar gözlerim. Arkadaşlar şair gözlerini bir sokak kedisinin gözlerine yitik bakma yönünden benzetmiş oluyor. Yani B dizesinde, B seçeneğindeki dizede benzetme söz sanatı yapılmıştır. C, beni şefkatle kucaklar yalnız gecelerim. İnsanın şefkatli olma özelliği, insanın yalnız olma özelliği gecelere verilmiş. Yani geceler kişileştirilmiş. Son dizeyi okuyalım. Nerede olsam bulur, sobeler beni talihim. Çok da doğru söylemiş. Arkadaşlar insanın sobeleme özelliği, insanın arayıp bulma özelliği talihe verilmiş. Yani talih kişileştirilmiş oluyor. Bakın A, C ve D seçeneğindeki dizelerde kişileştirme söz sanatı var. B seçeneğindeki dizede benzetme söz sanatı var. Bu durumda farklı söz sanatı B seçeneğindeki söz sanatıdır. Cevap Bursa. Soru üç. Yukarıdaki tabloda verilen cümlelerdeki söz sanatlarını doğru bulan öğrencinin adının yazılı bulduğu sütundaki kutucuğa çarpı işareti konmuştur. Boş bırakılan kutucuk öğrencinin o cümledeki söz sanatını bulamadığı anlamına gelir. Bu bilgilere göre öğrencilerin bulamadığı söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Gittiğinden beri gözümün yaşı sel oldu. Bakın kişinin çok ağlaması abartılmış. Zeynep abartma söz sanatını bulamamış arkadaşlar. Aslanım benim, sen bunun da üstesinden gelebilirsin. Bu cümleyi kuran kişi karşısındaki kişiyi aslana benzetmiş arkadaşlar. Yani ikinci cümlede, ikinci ifadede benzetme söz sanatı vardır. Hakan benzetme söz sanatını bulamamış. Güller yarın kokusunu da kıskanır. İnsanın kıskanma özelliği güllere verilmiş. Yani gül çiçeği kişileştirilmiş. Ayşe kişileştirme söz sanatını bulamamış. Bu kış nasıl geçer diye seslendi çiçek. İnsanın konuşma özelliği çiçeğe verilmiş. Yani çiçek konuşturulmuş. Alper konuşturma söz sanatını bulamamış. Güleriz hep ağlanacak halimize arkadaşlar. Gülmek ve ağlamak zıt anlamlı, karşıt anlamlı kelimelerdir. Bütün öğrenciler karşıtlık, tezatlık söz sanatını bulmuştur. Biz de ne yapalım sevgili öğrenciler? Zeynep'in olduğu bölüme gidelim ve Zeynep'in abartma söz sanatını bulamadığını ispatlayalım. Bakın Zeynep hangi seçenekte? Abartma hangi seçenekte? C seçeneğinde arkadaşlar.
Zeynep abartma söz sanatını bulamamıştı. Hakan benzetme söz sanatını bulamamıştı. Ayşe kişileştirme söz sanatını bulamamıştı ve Alper konuşturma söz sanatını bulamamıştı. Cevap Ceyhan. Soru dört. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi ağır basmaktadır? Arkadaşlar Nazım Hikmet Ran'ın güzel bir şiiri burada karşımıza çıktı. Seni düşünmek güzel şey, seni düşünmek umutlu şey, dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Kişi, şair diyelim arkadaşlar, sevdiğini düşünmeyi neye benzetmiş? Sevdiğini düşünme işini dünyanın en güzel şarkısını dinleme işine benzetmiş. Bakın, en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey diyor. Gerçi şiirin ilk iki dizesi alınmamış. İlk iki dizesini ben size okudum. Seni düşünmek güzel şey, seni düşünmek ümitli şey. Bu durumda şairin sevdiğini düşünmesi neye benzetilmiş? Bu dizeye göre, şuradaki dizeye göre en güzel şarkıyı dinlemeye benzetilmiş gibi edatı ifadeye, dizeye benzetme anlamı katmıştır. Bu durumda ağır basan söz sanatı cevap A'daki benzetme söz sanatıdır. beş. Aşağıda bazı söz sanatlarının açıklaması verilmiştir. Okuyalım. Benzetmenin diğer ismi teşbihtir. Lisede teşbih diye karşınıza çıkacak. Aralarında türlü yönlerden ilgi bulunan iki şeyden zayıf olanı nitelikçe daha üstün olana, güçlü olana benzetme sanatına benzetme söz sanatı denir. Kişileştirme diğer ismi teşhis, insan dışındaki varlıklara ya da kavramlara insan kişiliği kazandırma işidir. Konuşturma diğer ismi intak, insanın konuşma yetisinin özelliğinin başka varlıklara aktarılması işidir. Abartma yani diğer ismiyle mübalağa, bir varlığı, olayı ya da düşünceyi olduğundan daha küçük ya da daha büyük gösterme sanatına abartma denir. Bu bilgilere göre demiş, bir ah çeksem dağı taşı eritir, gözüm yaşı değirmeni yürütür. Arkadaşlar bir ah çeksem dağı taşı eritir, gözüm yaşı değirmeni yürütür dizelerinde abartma söz sanatı vardır. Kişinin derdi sıkıntısı çokmuş, ağzını açıp bir ah çekse, bir bağırsa arkadaşlar dağlar taşlar o sıkıntıdan erirmiş. Aman Allah'ım, gözüm yaşı değirmeni yürütür. Yine kişi o kadar dertliymiş ki çok ağlıyormuş. O kadar çok ağlıyormuş ki gözünden akan yaşla değirmen çalışabiliyormuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şair çok dertli. Allah şaire yardımcı olsun. Ah bu türküler köy, hemen alttaki dizelere bakalım. Ah bu türküler köy türküleri ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Bakın türküler köy türküleri ana sütüne benzetildi gibi edatı ifadeye, dizeye benzetme anlamı kattı. Hemen alttaki şiire bakalım, dizelere bakalım. Akdeniz'in dalgaları cilveli. İnsanın cilveli, nazlı olma özelliği Akdeniz'in dalgalarına verilmiş. Yani dalgalar kişileştirilmiş. Akdeniz'dir denizlerin güzeli. Arkadaşlar ilk iki dizede abartma söz sanatı vardı. Alttaki üç dizede benzetme söz sanatı vardı ve son dizelerde kişileştirme söz sanatı vardı. Sevgili öğrenciler yukarıda abartma söz sanatı vardı. D'ye artımızı atalım. Yine yukarıda kişileştirme söz sanatı vardı. B'ye de artımızı atalım. Yine yukarıda benzetme söz sanatı da vardı. A'ya da artımızı atalım. Demek ki yukarıda Konuşturma söz sanatı yoktu. Zaten yok arkadaşlar, ne yaptık? Biz bütün söz sanatlarını bulduk. Cevap Ceyhan. Altı dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangileri kullanılmıştır? Ağlarım aklıma geldikçe gülüşlerimiz, ağlamak ve gülmek kelimeleri arasında bir karşıtlık, tezatlık vardır. Demek ki ilk dizede karşıtlık söz sanatı kullanılmıştır. Çiçekler, çiçekler, su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. Bakın insanın yüzünün gülmeme özelliği çiçeklere, güle verilmiş arkadaşlar. Çiçekler, güller kişileştirilmiş. Oh köklensin diye pencerede suya koyduğun deve tabanı hepten hüzünlü bugünlerde. İnsanın hüzünlü olma özelliği deve tabanı çiçeğine verilmiş, yüklenilmiş. Yani yukarıda tezat, karşıtlık ve kişileştirme söz sanatı yapılmış. Cevap Bursa. yedi. Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Seçeneklerden gidelim. A, bir ve ikinci cümlede benzetme vardır. bir. Akrep takım yıldızının şekli gerçekten de bir akrebi andırıyor. Andırıyor ifadesi cümleye benzetme anlamı katmıştır. Akrep takım yıldızının şekli akrebe benzetilmiştir. iki. Takım yıldızın parlak yıldızı Antares bu sıralar onun yakınlarında bulunan Mais gibi turuncu görünür. Arkadaşlar takım yıldızın parlak yıldızı Antares turuncu olma yönünden Mais yıldızına benzetilmiş. Yani A doğru. Ve üçüncü cümlede kişileştirme vardır. üç. Bu yıldız Yunan mitolojisinde avcı Orion'u sokması için gönderilen akrebin kalbini temsil eder. Değerli arkadaşlar üçüncü cümlede herhangi bir söz sanatı yoktur. Cevap Bursa. C'ye bakalım. dördüncü cümlede karşılaştırma vardır. dört. Antares güneşe göre yaşlı ve çok daha büyük bir yıldızdır. Göre edatı cümleye benzetme anlamı katmıştır. Antares ile güneş yaşlı ve çok daha büyük olma yönünden karşılaştırılmış. beşe bakalım, C doğru. beşinci cümlede kişileştirme ve benzetme vardır. beş. Güneş de yaşlandıkça Antares gibi şişecek, soğuyacak ve kırmızı yorgun dev bir yıldıza dönüşecek. İnsanın yaşlanma özelliği güneşe verilmiş. Güneş kişileştirilmiş. Yine güneş Antares yıldızına benzetilmiş gibi. Edatı cümleye benzetme anlamı katmış. D'de verilen bilgiler de doğru. Cevap Bursa. sekiz. Dizelerdeki söz sanatı aşağıdakilerin hangisinde vardır? Bursa'da eski bir cami avlusu, küçük şadırvanda şakırdayan su, Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Arkadaşlar insanın ihtiyar olma özelliği, insanın yaşlanma özelliği çınar ağacına verilmiş. Yani çınar ağacı kişileştirilmiş. Aşağıda kişileştirme söz sanatı arayacağım. A. Bozuk bir saatti durup geçmeyen zaman. A'da zaman bozuk bir saate benzetilmiş arkadaşlar. A'da benzetme var. B. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. İnsanın suratını, yüzünü, çehresini çatma. Yani insanın sert bakma özelliği arkadaşlar. Nazlı hilale, bayrağa verilmiş. Bayrak kişileştirilmiş arkadaşlar. Cevap Bursa. C. Bugün edebiyatımıza bir çınar daha veda etti. Arkadaşlar C seçeneğinde ad aktarması var. Şimdi çınar derken aslında anlatılmak istenen yazar arkadaşlar. Yazar kelimesi yerine çınar kelimesi kullanılmış. Bugün edebiyatımıza bir yazar daha veda etti. Gerçi burada yazarı çınara da benzetmiş diyebilirsiniz. Evet, bu cümleyi kuran kişi Yazarı bir çınara, çınar ağacına benzetmiş diyebilirsiniz. Neyse geçelim. Denizli bir kartal hızıyla bulutları sürüklüyordu arkasından. D seçeneğindeki cümlede abartma söz sanatı yapılmıştır. Kartal o kadar hızlı gidemez arkadaşlar. Yani kartal o kadar hızlı gidip bulutları arkasından sürükleyemez. D'de abartma, C'de ne diyelim benzetme veya ad aktarması diyelim. B'de kişileştirme söz sanatı var. Yukarıdaki dizelerde olduğu gibi cevap Bursa'ydı. A'da benzetme söz sanatı vardı. Cevap Bursa. dokuz. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Ağla şairim ağla diyorum. Çünkü diyorum çünkü sen mahalle aralarında top koşturan yurdumun kavruk tenli çocuklarındansın ve öpeyim de geçsin diyen bir anne hasretidir ömrün. Arkadaşlar şair mahalle aralarında top koşturan yurdumun kavruk tenli çocuklarına benzetilmiş. Demek ki yukarıdaki dizelerde benzetme söz sanatı yapılmıştır. Cevap C. onuncu soru cümlesinde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Anadolu kilimleri, sert çizgileri, yumuşak renkleri, desenleriyle adeta bir insandı. Adeta zarfı cümleye benzetme anlamı katmıştır. Bu zarf hemen hemen sanki anlamlarına gelir. Anadolu kilimleri, sert çizgileri, yumuşak renkleri, desenleriyle sanki bir insandı. Arkadaşlar Anadolu kilimleri, sert çizgileri, yumuşak renkleri, desenleriyle bir insana benzetilmiş. Benzetme söz sanatı varsa cümlenin sonuna, ifadenin sonuna gibi edatını getirebilirsiniz. Getirip okuyalım. Anadolu kilimleri, sert çizgileri, yumuşak renkleri, desenleriyle bir insan gibiydi. Cevap Adana. on bir numaralanmış dizelerdeki söz sanatları verilen sembollerle eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Yukarıda dört adet söz sanatı var. Her söz sanatının yanına bir adet sembol konmuş. Benzetme neymiş? Aralarında ortak özellik bulunan iki varlık ya da kavramdan nitelikçe zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. Benzetme söz sanatı kare sembolüyle gösterilmiş. Kişileştirme nedir? İnsan dışındaki varlıklara insana özgü niteliklerin verilmesidir. Kişileştirme daire sembolüyle gösterilmiş. Yıldız sembolüyle abartma gösterilmiş. Bir şeyin niteliklerini veya bir olayı olduğundan fazla büyüterek ya da küçülterek anlatma işini abartma denir. Üçgen sembolü ile karşıtlık söz sanatına yer verilmiş. Aralarındaki ilgiden dolayı birbirine zıt kavramların bir arada kullanılmasıdır karşıtlık. Hemen ilk örnekten başlayalım. Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Arkadaşlar Tuna Nehri konuşuyor. Tuna Nehri akmam diyormuş, etrafımı yıkmam diyormuş. İnsanın konuşma özelliği Tuna Nehri'ne verilmiş. Yani Tuna Nehri konuşturulmuş. Konuşturmanın olduğu yerde doğal olarak kişileştirme söz sanatı vardır. Demek ki bir numaralı örnekte kişileştirme söz sanatı var. Kişileştirme söz sanatı daire sembolü ile gösterilmişti. Hemen iki numaralı örneğe bakalım. Sıladan ayrıyım, gözümde yaşlar sel olup taşacak bir gün derinden. Bakın kişi ağlamasını abartmış arkadaşlar. iki numaralı ifadede, örnekte abartma söz sanatı vardır. Kişi ayrılık acısı sonucu ağlamaya başlamış ve bu ağlama o kadar çokmuş ki neredeyse gözündeki yaşlar sel olup akacakmış.
Kişi duygularını ağlamasını abartmış. Şimdi abartma söz sanatı yıldız sembolünün olduğu yerdeydi arkadaşlar. Hemen üçüncü örneğe bakalım. Karşıda hisar gibi Niğde yükseliyordu. Sağ taraftan çıngırak sesleri geliyordu. Arkadaşlar bu örnekte Niğde ili bir hisara, kaleye benzetilmiş gibi edatı cümleye benzetme anlamı katmış. Benzetme söz sanatının olduğu sembol tabii ki kare sembolüyle gösterilmişti. Dördüncü örneğimize bakalım. Ben de gördüm güneşin doğarken battığını, esrarlı bir bakışın gönlü kapattığını. Sevgili öğrenciler, doğmak ve batmak kelimeleri arasında bir karşıtlık, bir tezatlık var. Tezat söz sanatının olduğu sembol ise üçgen sembolü idi. Bu durumda cevap hangisi oluyor arkadaşlar? Bir daire olacaktı. Bakın B ve D kaldı. iki yıldız olacaktı. üç kare olacaktı ve dört son olarak üçgen olacaktı. Cevap Denizli. on ikinci soru, aşağıdaki tabloda verilen bilginin doğru mu yanlış mı olduğunu belirleyiniz ve yanlarına doğrunun D'sini, yanlışın Y'sini yazınız. Arkadaşlar aşağıdaki tabloda verilen bilgilerin doğru mu yanlış mı olduğunu belirleyeceğiz. Yanlış bilginin yanına Y, doğru bilginin yanına D harfini yazacağız. Birinci bilgiden başlayalım. Karlar etrafı beyaz bir karanlığa gömdü. Kar değil gökyüzünden yağan beyaz ölümdü. Dizelerindeki iki karşıt durum bir arada söylenerek tezat sanatına yer verilmiştir. Doğrudur arkadaşlar, bu iki dizede tezat söz sanatı yapılmıştır. Beyaz ve karanlık kelimeleri arasında bir tezatlık, bir karşıtlık vardır. Hemen ikinci bilgiye bakalım. Bu arada birin hemen sol tarafına doğrunun D'sini yazalım. Ey suyun sesinden anlayan bağlar ne söyler şu dağ çoban çeşmesi dizelerinde cansız varlıklara insani özellikler yüklenerek kişileştirme söz sanatı yapılmıştır. İnsanın söyleme özelliği çoban çeşmesine verilmiş. Yani çoban çeşmesi kişileştirilmiş. Kişileştirme söz sanatının olduğu doğru bir şekilde arkadaşlar açıklanmış. Üçüncü bilgi, bazen denize küser de gökteki yıldızlarla konuşurum dizelerinde bir şeyi olduğundan fazla göstermeye dayalı olarak abartma sanatına yer verilmiştir. Arkadaşlar bu dizelerde abartma söz sanatı yoktur. Yanlışın y'sini yazalım. Bu dizelerde karşıtlık var diyebilirsiniz. Şimdi insan küsünce konuşmaz. Bir de konuşmak kelimesi geçiyor. Bakın düşüncenin bir zıtlığı, karşıtlığı var. Son bölüme bakalım. Son bilgiye bakalım. Ben bir ayrık otuyum dostlar. Ne buğday amcam ne pirinç dayım. Dizelerinde insan dışındaki bir varlık konuşturulduğu için konuşturma sanatına yer verilmiştir. Doğrudur arkadaşlar. Şimdi ayrık otu konuşuyor sevgili öğrenciler. Tırnak açmışız zaten. Ne demiş ayrık otu? Ben bir ayrık otuyum dostlar. Ne buğday amcam ne pirinç dayım. Evet. dört numaralı bilginin olduğu yere doğru yazacağız. Değerli öğrenciler tekrar edelim. Hemen hızlıca şöyle yapalım. bir numaralı verilen bilgiler doğruydu. iki numaralı verilen bilgiler doğru idi. üç numaralı verilen bilgi yanlış idi. Yine dört numaralı verilen bilgiler doğru idi. Sıralama doğru doğru yanlış doğru diye gidecek. Bakın bu sıralama A seçeneğinde var. Doğru.
Doğru, yanlış ve doğru. Cevap Adana. on üç cümlesinde bulunan söz sanatının benzeri hangisinde vardır? Deneme yazarı açık denizde yol alan bir gemi kaptanıdır. Hemen cümlenin sonuna gibi edatını ekleyelim ve cümleyi okuyalım. Deneme yazarı açık denizde yol alan bir gemi kaptanı gibidir. Demek ki deneme yazarı açık denizde yol alan bir gemi kaptanına benzetilmiş. Aşağıda benzetme arayacağım. A. Her karanlık gecenin bir aydınlık sabahı vardır. Karanlık ve aydınlık kelimeleri arasında bir tezatlık vardır. B'ye bakalım. Akşamları dalgaların söylediği şarkıları dinlemek huzur verir. Bakın insanın şarkı söyleme özelliği dalgalara verilmiş arkadaşlar. Dalgalar kişileştirilmiş oluyor. C. Genç kızın ağlamaktan gözleri kıpkırmızı oldu. C seçeneğinde abartma söz sanatı var diyebilirsiniz. D'ye bakalım. Her bayramda ninemin pamuk ellerinden öpmeye gideriz. Arkadaşlar bu cümleyi kuran kişi ninesinin ellerini beyazlık veya yumuşaklık yönünden, herhalde yumuşaklık yönündendir, pamuğa benzetmiş arkadaşlar. D seçeneği yukarıdaki söz sanatının benzeri. Yani D seçeneğinde yukarıdaki cümlede olduğu gibi benzetme söz sanatı yapılmıştır. Gibi edatını ekleyelim. Her bayramda ninemin pamuk gibi ellerinden öpmeye gideriz. Evet, cevap Deniz. on dört metinde kullanılan söz sanatları aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Kalkandelen'de yapılan şiir günü güzel ve canlı oldu. Programdan sonra şehirde kısa bir gezinti yaptık. Yorgun sokaklarda, bakın insanın yorgun olma özelliği sokaklara verilmiş arkadaşlar. Yani sokaklar kişileştirilmiş oldu. Yorgun sokaklarda zaman zaman karşımıza çıkan eski Türk evleri Rumeli türkülerine benziyordu. Eski Türk evleri Rumeli türkülerine benzetildi. Demek ki yukarıdaki metinde kişileştirme ve benzetme söz sanatı yapılmıştır. Cevap Adana. on beş. Bu dizelerde kullanılan söz sanatları hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bütün kusurumu toprak gizliyor. İnsanın kusur gizleme, örtme özelliği toprağa verilmiş. Yani toprak kişileştirilmiş arkadaşlar. A ve B kaldı. Merhem çalıp yaralarım düzlüyor. Kolun açmış yollarımı gözlüyor. Bakın yine insanın yol gözleme özelliği toprağa verilmiş. Toprak kişileştirilmiş. Benim sadık yarim kara topraktır. Arkadaşlar bu son dizede şair toprağı sevdiğine benzetmiş, sevdiği kişilere benzetmiş. Hangi yönden benzetmiş? Sadık olma yönünden benzetmiş. Yarim dediği sevdiği kişi oluyor. Yani cevap A. Benzetme ve kişileştirme yukarıdaki dizelerde kullanılan söz sanatıdır. on altı paragrafta kullanılan söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Erhan kuşların kafesini çınar ağacının dalına astı. Kuşlar ilk günler yerlerini yadırgadılar. İnsanın yer yadırgama özelliği kuşlara verilmiş. Yani kuşlar kişileştirilmiş, yukarıda kişileştirme söz sanatı yapılmıştır. Sonra neşeli cıvıltılarla ötmeye başladılar. İnsanın neşeli şen olma özelliği kuşlara verilmiş. Kuşlar kişileştirilmiş.
Bu yenilik de epey müşteri çekmiş arkadaşlar. Cevap Deniz. on yedi dizelerde ağır basan söz sanatının benzeri hangisinde vardır? Pençesi dibinde bir aslanın dalgınlıkla bir fare topraktan çıkıverdi. Arkadaşlar bu metin bir fable. Fable'larda konuşturma ve kişileştirme söz sanatına bolca yer verilir. Pençesi dibinde bir aslanın dalgınlıkla bir fare topraktan çıkıverdi. Bu fırsatı kullanmadı. Fareye dokunmayıp bir büyüklük gösterdi aslan. Bu iyiliği boşa gitti sanmayın, kimin aklına gelir ki bir an fareye işi düşer aslanın. Arkadaşlar insanın büyüklük gösterme özelliği, insanın iyilik yapma özelliği aslana verilmiş. Yani aslan kişileştirilmiş. O halde ben aşağıda kişileştirme söz sanatı arayacağım. A. Bu köyün kahramanları çok olur derdim. A seçeneğinde söz sanatı yok. B. Kilitli bir sandık gibi karşımda susuyordu. Kişi karşısındaki kişiyi kilitli bir sandığa benzetmiş gibi edatı cümleye benzetme anlamı katmış. C. Senin yokluğunu kaldırım taşları da hissediyor. İnsanın yokluk hissetme özelliği kaldırım taşlarına verilmiş. Yani kaldırım taşları kişileştirilmiş. Cevap Ceyhan. D. Aşağı yukarı iki saate eve varırız. D seçeneğinde yine bir söz sanatı yok. on sekiz Tezat yani karşıtlık sanatı birbirine zıt kavram veya durumların bir arada kullanılmasıdır. Açıklamaya göre aşağıdaki dizelerin hangisinde tezat sanatı yoktur? Arkadaşlar tezat söz sanatı demek illa karşıt zıt anlamlı kelimelerin bir arada kullanılması demek değildir. Bir durumun, bir düşüncenin zıtlığı da tezat söz sanatının göstergesidir. Denizli'den başlayalım. Büyük bir zenginliği biz yoksulluğumuzda yaşadık. Zenginlik ve yoksulluk kelimeleri arasında tezatlık vardır. C. Bir varken bir yok, işte dünyamızın işleri, var ve yok kelimeleri arasında tezatlık vardır. B. Yerin seni çektiği kadar ağırsın, kanatların çırpındığı kadar hafif, ağır ve hafif kelimeleri arasında tezatlık vardır. Demek ki cevap Adana. O zamanları şimdi daha iyi görüyorum. Bir şiirde her basamak şair. İkinci dizede basamakları şiire benzetti. A'da benzetme var. Diğer seçeneklerde tezat söz sanatı var. on dokuz aşağıda bazı söz sanatlarının açıklaması verilmiştir. Hemen okuyalım. Tezat, diğer ismi karşıtlık, birbirine zıt kavram veya durumların bir arada kullanılmasıyla oluşan sanattır. iki. Mübalağa yani abartma, bir niteliği olduğundan çok üstün veya aşağı gösterme sanatına mübalağa denir. üç. Teşbih yani benzetme, aralarında ortak nitelik bulunan iki varlık ya da kavramdan zayıf olanı güçlü olana benzetme sanatıdır. Ve son olarak intak yani konuşturma, insan dışındaki bir varlığın konuşturulmasıyla oluşan sanattır. Aşağıdakilerin hangisinde açıklaması verilen sanatlardan herhangi birine yer verilmemiştir? Hemen A'dan başlayalım. Ben bir yıldızım. Yıldızlar ortasında sağa bakarım, sola bakarım. Eyvah. Kişi kendini bir yıldıza benzetti arkadaşlar. İlk dizede benzetme söz sanatı var. İkinci dizede tezat söz sanatı vardır. Sağ ve sol kelimeleri arasında bir karşıtlık vardır. Benzetme ve tezat hakkında yukarıda bize bilgi verilmişti. B. Ben de gördüm güneşin doğarken battığını, esrarlı bir bakışın gönlü kapattığını.
Doğmak ve batmak kelimeleri arasında bir tezatlık vardır arkadaşlar. C. Bir gün dolu dizgin boşanan atlarımızla yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. C seçeneğinde arkadaşlar yer ve arş kelimeleri arasında bir tezatlık, bir karşıtlık vardır. Yine C seçeneğinde abartma söz sanatı da kullanılmış. Bakın yerden yedi kat arşa kanatlanmış o hızla, o kadar hızlı gidiyorlarmış ki atlar neredeyse yerden yedi kat arşa kanatlanacak olmuşlar arkadaşlar. Yani C'de tezat ve abartma vardır. Evet, açıklamalara uygun söz sanatları A, B ve C seçeneklerinde kullanılmış. Demek ki cevap Denizli. Dinmiş denizlerin şarkısı rüzgar uyumakta. İnsanın uyuma özelliği rüzgara verilmiş. Rüzgar kişileştirilmiş. Körfez düşünür. İnsanın düşünme özelliği körfeze verilmiş. Körfez kişileştirilmiş. Yine kanlıca mahzundur uzakta derken insanın mahzun olma özelliği, üzgün olma özelliği Kanlıca'ya verilmiş, Kanlıca kişileştirilmiş. Yukarıda kişileştirme söz sanatı hakkında bize bir bilgi verilmiş miydi arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Verilmemişti sevgili öğrenciler. Bu durumda cevap nedir? Cevap Denizli. Şöyle D'yi bir kez daha yuvarlak içine alalım ve rahatlayalım. yirminci soru son soru. Aşağıdakilerden hangisi açıklaması verilen sanatlardan herhangi biriyle ilişkilendirilemez? Bir varlığın kendinden daha güçlü veya zayıf bir varlığa benzetilmesine benzetme söz sanatı denir. Cansız varlıklara insan özelliklerinin verilmesine kişileştirme söz sanatı denir. Bir duyguyu olduğundan büyük ya da küçük gösterme sanatına abartma söz sanatı denir. A. Ateşten kızaran bir gül arar da gezer bağdan bağa çoban çeşmesi. İnsanın gezme özelliği çoban çeşmesine verilmiş. Yani çoban çeşmesi kişileştirilmiş arkadaşlar. Yukarıda kişileştirme söz sanatı ile ilgili bir bilgi verilmişti. A artımızı atalım. B. Ufuk bir tilkidir. Bakın ufuk bir tilkiye benzetilmiş arkadaşlar. Yukarıda benzetme söz sanatı ile ilgili bilgi verilmişti. Kaçak ve kurnaz. Yollar bir yumaktır. Uzun ve dolaşık. Bakın yine yollar bir yumağa benzetildi. Bu arada ufuk insanın kaçak ve kurnaz olma özelliğini üzerine almış. Yani ufuk konuşturulmuş mu, kişileştirilmiş mi? Tabii ki kişileştirilmiş arkadaşlar. C seçeneğinde İstiklal Marşı'ndan iki güzel dize var. Kükremi sel gibiyim bendimi çiğner aşarım yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. C seçeneğinde Türk askeri ya da Türk milleti kükremiş bir sele benzetilmiş arkadaşlar. Gibi edatı dizeye benzetme anlamı katmış. Demek ki cevap Denizli. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım dizesinde abartma söz sanatı vardır. Hemen D seçeneğine tekrar bakalım. Üzümden taşacak yine bu bağlar, bağlarla dolacak yine bu dağlar. D seçeneğinde herhangi bir söz sanatı yoktur arkadaşlar. D seçeneğinde belki mecaz vardır. Üzümden taşacak yine bu bağlar. Yani bu bağlarda, bu bahçelerde, bu meyve bahçelerinde üzümler çok olacak diyor. Cevap Denizli. Demek ki D seçeneğinde arkadaşlar yukarıda verilen, açıklaması verilen bir söz sanatı yoktur. Cevabımız Denizli. Şöyle yuvarlak içine alalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Ekranın sol üst köşesinde söz sanatları konulu oynatma listesi videoları var. Sınava girmeden önce o videoları mutlaka izleyiniz. Hepinize başarılar.